Você fez a escolha, agora aguenta a consequência. Não vale a pena mentir, você já perdeu a confiança. Vai, vai, me trai, puta, vai, vai, me trai, vai, vai, me trai.
Bakayım mı? Başlamış. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta hapishaneden kaçacağım. Neden diye soruyorsanız sanırım sunucuda yani Ice Rams'de fazla elmas çalmış olabilirim. Neyse. O zaman hadi intromuz gelsin. Tamam o zaman ben şöyle nasıl kaçacağım lan? Bir kaçmanın yolu olmalı. Oo, şurada bir sandık var arkadaşlar. Aha, kürek buldum. Aa, şurada Jake var. Nasıl kaçacağım abi? Aha. Orada bir yer var. Hop. Ha. Şöyle. Oğlum tam da bir parkurcuymuşum. Kaçıyorum abi. Jake kaçıyorum. Konuşayım mı? Burada neler varmış? Elmas var mı? Alıyorum. Vurabiliyor muyum? Abi bu ne? Şaşırırsın öyle. <laughs> Neyse. Ben kaçıyorum. Aha. Kazma buldum. Abi bu ne lan? Abi bu ne? Bu nasıl bir mod? Modu yüklediğime tüküreyim. Ne yapacağım abi? Oku var sadece. Bir de bir tane kazma var. Ne yapacağım? Hı? Tamam. Bir de C. Abi bu ne? Ben bunu çözene kadar tamam ben yaptım. Rom B. Rom C. Ben burayı kullanacağım. Dü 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 dü. Vay vay vay. Da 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 da. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Kaç kaç kaç. Ice Ramsey'de elmas çalmayacaktım. Oo. Ben de yanlış yoldan gittim. Ya di. Abi çok da sesim geliyor mu bilmiyorum. Allah artık yapay zeka ile yapacağım sesimi ha. Okun niye var olduğunu şimdi anladım.
Olmasın kardeşim. Belli olsun kardeşim.
Heh. Ne değişti? Şunları alalım.
Böyle sürekli birbirimize öküz gibi bakacağız mı ya? Tanışmayacağız mı? Aynen abi, burası lise ya. Birazcık rahat. Sonuçta liseye yeni geçtik, utanıyoruz. Ya olsun, sanki yabancı
La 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 la. Aa.
Okumaya geldim.
Oo.
Bildiğin Karadeniz'de oğlum.
La bu ne?
Lise nasıl bir yer acaba? Ama elimi mi yiyor? Acıktım galiba. Ya arkadaşlar burası kreş değil mi? Ne kreşi oğlum, lise burası.
Lan.
Ben de diyorum niye hep koca koca adamlar var. Yanlış gelmişim, kreş sandım. Siz lise 1'siniz değil mi? Evet, lise 1'iz biz. Ne olmuş yani birinci sınıfsa? Ben lise 4'üm.
Aa.
Sizden büyüğüm yani.
Oğlum.
Yani ne oluyor lise 4 olunca? Neyse ben gidiyorum. Benimle konuşabilmeniz için aynı seviyede olmanız gerekiyor.
Allah Allah. Lan.
Seninle konuşabilmemiz için beynimizi çıkarmamız lazım.
Lan. Ne oldu?
Eskiden mağaza soygunlarında ayak pedalına basılır ve masa kalkan
2 saattir beni takip ediyorum polis.
ise yukarı doğru hareket eden gizli bir silah olurdu ve masa tamamen dik konuma geldiğinde ip gerilir. Bu da hırsızı etkisiz hale getirirdi. Paralarda kilitli çekmeceye giderdi ama yanlış nişan alınırsa ıslanabilirdi.
Abi beni yanlış yere.
Bu yüzden asla seri üretime geçilmedi. Eskiden
Yanlış yoldan gelmişim.
Lan kumanda ıslandı, bozulmaz inşallah. Peçeteyle kurutayım.
Ne yapıyor ki bu? Harika bir yöntem gördüm. Kumandasıyla kaplayacağım kumandayı. Artık hiçbir şey olmaz.
Mükemmelmiş. Çok iyi oldu böyle.
Kahretsin, her yerime sıçradı.
Hadi.
Kıyamam sana, hep yüzüne sıçratır. Şimdi ben halledeceğim, bekle geliyorum. Böyle çok iyi oldu. Artık rahat rahat yiyebilirsin makarnanı.
Ha, arkadaşlar
Bunu çözüme tüküreyim.
ben sanırım labirenti pek beceremedim.
Önce atlayıp gol yiyor.
Tamam arkadaşlar ben biraz başarabildim.
Nereye atacağını söylüyor ve biliyor. İlk penaltı başındayken Messi onu eskiden tanıdığı için nereye atacağını soruyor ve doğru bilip hava atıyor.
Tamam.
Allah'ım gülmekten karnım ağrıdı.
Kaçabileceğim. Kaçabileceğim.
Hoş opsiyonel.
Burada var. Of, arkadaşlar kaçıyorum. Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Ha. Sonunda. Hayır. O zaman ben de kapıyı kırarım. Eşref Tekim oğlum. Speedrun yapıyorum şu an. Hop. Ha. Abi. Aa, ben şu anda nereden kaçıyorum?
Gidiyorum.
Oha oğlum, speedrun yaptım. Sanırım artık Ice Rams'de daha çok elmas çalabilirim.
Elaslar.
Çok kaslıyım. Oha. Ah. Oha, netherite.
Alışveriş merkezlerindeki bütün suları satın almıştı. Artık bir şişe maden suyu 5 milyon dolara satılıyordu. Bunu duyunca çocuk şaşkına döndü. Annesini hastanede bakmakla meşguldü ve dışarıda neler olduğunu hiç bilmiyordu. Birden aklına geldi. Belki depoda bir şişe su kalmış olabilirdi. Hemen oraya koştu ve gerçekten de bir şişe buldu. Tam sevinçle onu alacakken peşinden gelen zengin bir adam aniden ortaya çıktı. Adam çocuğa tokat attı ve şişeyi elinden kaptı ve para harcamak için dışarı çıktı.
Tamam.
Lüks bir taksi çağırdı ve alışveriş merkezine doğru yola koyuldu.
Şunu kır.
Yolda bir kız aynı taksiye bindi ve çocuk onunla yolculuğu paylaşmak zorunda kaldı. Kız indiğinde doğrudan bir müzayede salonuna girdi. Çocuk kızın elindeki işareti fark etti. Bu işaret annesini kurtaran kızın elindekiyle aynıydı. O anda o kızdı.
Tamam.
İçeri girip onu bulmak üzereydi ki birden eski sevgilisiyle o zengin adam karşısına çıktı.
Bunu yapmam gerekiyor.
Onlar çocuğu küçümseyerek senin müzayede salonuna girecek halin mi var diye alay ettiler.
Haha.
Bu sırada taksi şoförü ücretini hala ödemediğini hatırlattı.
Kaçıyorum. Güle güle.
Çocuk telefonunu çıkardı ama hesabında para yoktu. Bunu gören eski sevgilisi
Aa, bitti. Neyse arkadaşlar.